Bir kardeşimiz sormuş. İntisap etmekle kurtulunur mu? Senin adına her şeyi efendi yapar. İlme ve amele ne gerek var anlayışı doğru mu? Şimdi bunu konu konu açalım inşallah. Bir insan intisap etmekle kurtulamaz. O yolun hakkını vermedikten sonra, o yolda Kur'an ve sünneti kendine rehber edinip, ilmen ve edeben kendini geliştirmedikten sonra, takva olarak kendini geliştirmedikten sonra, şöyle bir misal verelim. Bir savaşçıya her türlü silahı verdin, her türlü silah, savaş meydanına çıktı, üzerinde her türlü silah donanım var ama onların hiçbirini kullanmadı. O silahlar ona nasıl fayda vermez ise, tarikata giren bir insan da tarikatın usulünü, erkanını, adabını bilse, bunlarla amel etmezse o silahın o kişiye fayda vermediği gibi, efendime söyleyeyim, o intisap da o kişiye bir fayda vermez. Hatta bakın Peygamber aleyhissalatü vesselamın sahabelerinden birçoğu Peygamber Efendimiz Mekke'deyken daha ben miraca gittim geldim dediği zaman sahabelerden birçoğu bunu inkar etti, tekrar kafir oldular. Mekke dönemini söylüyorum ben. Medine'de Peygamber aleyhissalatü vesselam kıble ayeti inince Kudüs'e doğruydu. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ ayeti inince sahabelerden birçoğu bu nasıl peygamber ki bunun da kafası karışmış. Bugün bunu söylüyor, yarın başka bir şey söylüyor diyerek dinlerini terk ettiler. Peygamberin arkasında giden sahabenin dahi işi garanti değilken tarikata girmiş olan, tarikatta olan kişinin işinin tamam olduğunu iddia etmesi ne kadar cahilcedir. Senin adına her şeyi efendi yapar. Bu da yani yanlış bir söz. Ben namaz kılacağım. Allahu Teala bana ve akimis salate demiş. Namazı bana farz kılmış. Efendime söyleyeyim, orucu bana farz kılmış. Kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tuflihun.
لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Size de oruç farz oldu demiş. Efendime söyleyeyim, bana farz olan bir şeyi nasıl başkası yapacak? Bu düşünce de yanlıştır. Bunu söyleyenler tarikat ehli kesinlikle olamaz. Herkesin farzı aynı olan ibadeti kendisinedir. İlme ve amele ne gerek var? Zaten Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurmamış mı? El ilmu faridetun ala kulli muslimin ve müslimetin. Efendime söyleyeyim, ilim her Müslüman kadına ve erkeğe farzdır diye Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Peygamberden daha büyüğü var mı? Şeriat sahibinden daha büyüğü var mı? Tarikat ehli Resulullah'a uyarsa kurtulur. Uymasa kurtulamaz. Amele ne gerek var diyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de İnnellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti kânet lehum cennâtul firdevsi nuzula diyor. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ diyor. İman edip salih amel işleyenlerin varacağı yer Firdevs cennetleridir diyor. Kimin hayır terazisi ağır basarsa cennette güzel bir yaşantıdadır diyor. O yüzden tarikatta ilim de lazımdır, amel de lazımdır. İslam'da ilim de lazımdır, amel de lazımdır.